Berat, bu kedi niye sabahtan beri senin etrafında geziyor?
E çünkü ben pisi pisi yapıyorum ona.
Seni çok mu sevdi acaba?
Evet, çok sevdim.
Vallahi çok sevdi. Baksana sana neler yapıyor. Bir ilerle bakayım, senin peşinden gelecek mi? İlerle ilerle ilerle. Hadi kedicik, Berat'ın peşinden git. Senin ismin Garfield olsun. Aa Berat, bunun ismi Garfield olsun Berat. Bunun ismi Garfield olsun. Bir tane Garfield'de çizgi, çizgi film vardı eskiden. Bak geliyor peşinden bak. Bak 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 geliyor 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 bak. Vallahi seni takip ediyor. Berat, bu kedi seni çok sevdi vallahi. Bak senden hiç ayrılmıyor. Seninle oynamak istiyor bence.
Hadi kedicik oynayalım o zaman.
Hadi kedicik, Berat'la oynayabilirsin.
Hadi.
Koş koş koş, Berat'ın peşinden koş.
Gel hadi yapalım.
Çağır bakayım oradan, Berat gelecek mi? Kedicik bak, Berat seni çağırıyor. Kedicik gel bakayım buraya. Senin ismin Garfield olsun, tamam mı? Aa Berat sevdiriyor baksana. Vallahi sevdiriyor.
Oy.
Oy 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 oy, çok tatlı ya.
Canım.
Canım benim ya.
Oy.
Sev bakayım Berat, sev. Ana.
Ay.
Berat yere yattı vallahi, yere yattı, beni sevin diyor. Bak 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 bak, oy oy kedicik kedicik.
Ben de mi yapsam?
Bence bu ev kedisi ya.
<laughs>
Berat bunu bunu dışarı atmışlar ya, baksana.
Bak bak. Bak nasıl oynayacağım kedicik.
Sev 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 sev, oy oy oy.
<laughs> Bak nasıl oynayacağım.
Oy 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 Berat baksana ya.
Kedicik. Kedicik.
Çok tatlı değil mi?
<laughs> Merak etme.
Dikkat et, elini tırmalamasın Berat. Vallahi bak sinirli sinirli bakıyor. Bence rahatsız oldu.
Tırnakları da uzuyor.
Hı? Bak dikkat et. Dikkat et Berat. Berat dikkat et. Dur, gözüne güneş vuruyor. Ben böyle geçeyim. Heh. Kedicik tamam, şimdi rahat mısın? İyi misin? Berat abi seni sevebilir mi?
Kedicik.
Biraz sevsin mi Berat abi seni?
Hmm.
Böyle sevsin mi seni? Oy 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 oy. Bu pofuduk Berat, baksana, bu çok pofuduk ya. Bu ev kedisi vallahi.
Çok pofuduk kedi.
Bu ya kaçmış evden ya da evi buralarda bir yerde.
Aa, anladım.
Dışarı çıkmış gezmeye.
Bu şey.
Heh.
Bu acaba abinin okulunun oradaki sarı kız olmasın?
Yok abinin oradaki sarı kız buraya kadar gelemez Berat, uzak orası.
G bir, G bir.
Yok vallahi gelemez.
G bir.
Hayır gelemez Berat. Hadi bir gidelim bakalım peşimizden gelecek mi?
Ya bunlar kedi G bir.
Hadi gel bu tarafa gidelim bakalım peşimizden gelecek mi? Sarı kız. Sarı kız diyelim bakalım gelecek mi? Gel. Hadi gel.
Hayır, sarı kız değil. Hayır, sen yapınca gelmiyor. Ben yap.
Ben yapınca gelmiyor, evet sen yap bakayım. Gel bu tarafa doğru gel. Heh. Şimdi çağır buradan.
Hey kedicik.
Bence yere çömelirsen çağırırsan gelir Berat. Berat bu küstü mü bize? Niye gelmiyor acaba?
Sen sussan gelecek tabii.
Susayım mı? Tamam sustum, bekliyorum, hadi bakalım. Hadi. Pis, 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 pis.
Hayır, sen susmuyorsun ki gel.
Tamam sustum hadi. E hani gelmiyor?
Çünkü kaç, çünkü yayıyor ya patiler.
<laughs> Yani yok, yalıyor patilerini Berat bence de. Biraz daha bekleyelim mi?
Ay, bak ayağımın, bak ayağımın da kaldırmış.
Gelmezse gidelim. Nereye gidiyor? Berat nereye gidiyorsun?
Ayağımın
Hadi gel biz gidelim bence. O bizim peşimizden gelmiyor Berat. Berat bak. Oradaki siyah kedi yaklaştıkça biz de yaklaşacağız, tamam mı sarı kediye? İlerle ilerle ilerle. İlerle ilerle ilerle. Belki kavga ederler, müsaade şey eder, müdahale ederiz. İlerle ilerle. Yok, siyah kedi oradan geçip gidiyor Berat. Sarı kediye karışmıyor. Dur sarı kediye bak ne yapacağım bak. Dur dur dur. dur. E. <laughs> Ne yapıyorsun Garfield? Berat bunun ismi ne olacaktı? He? Şş.
Pati olsun ismi.
Fatih mi? Sev sev. <laughs> O biliyor senin orada olduğunu, korkmadı ki. Berat bunun ismi Garfield, tamam mı? Anlaştık mı? Neyi anlamadım? Pati mi? Garfield. Senin ismin bundan sonra Pati'ymiş. Berat öyle söylüyor. Anlaştık mı? Hadi kendine iyi bak. Biz gidiyoruz. Yerim senin kafanı.